İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları 13 gündür devam ediyor. Biz AA ekibi olarak şu anda Siderot bölgesinde ve Gazze şeridine yakın bir bölgede bulunuyoruz. Burada İsrail ordusuna ait obüsler Gazze şeridine bomba atmaya, bomba yağdırmaya devam ediyor. Öte yandan Gazze şeridi 13 gündür İsrail'in saldırıları altında ve bölgede ağır bir yıkım var. İşte bu yıkım Siderot bölgesinden İsrail tarafından da çıplak gözle görülebiliyor.
चल रहा है, क्योंकि जैसे ही इसराइल को पता चल रहा है हमास के आतंकी ठिकाने हैं, लगातार यहाँ पर हमला किया जा रहा है। और इस वक्त हम हैं कि रुक रुक कर ये युद्ध का मैदान है और उस युद्ध के मैदान में जी न्यूज़ आपको ग्राउंड जीरो से ये तस्वीरें दिखा रहा है। हाँ, ये लाइव नहीं, लाइव जल्दी भेजिए, जल्दी भेजिए।